Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben 23 Nisan için resim yarışması için bu resmi çizdim. Ve burada ben ne anlatıyorum size. Ben burada böyle bulutlar var. Ondan sonra burada yani ben burada 23 Nisan sevdiğimi anlatıyorum. Burada 23 Nisan kutlu olsun.
Pankart mı?
Evet, bu pankart. Bu ikisi tutuyor, uzun bir pankart.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Bu çocuk burada böyle balon tutuyor.
Evet. Çok güzel olmuş resmin anneciğim. Yarışmaya mı katılacaksın?
Evet.
23 Nisan için çocuklar için yarışma olmuş arkadaşlar. Zeynep de ona katılmak istedi bu resmiyle beraber. Evet. 23 Nisan'a daha var ama 23 Nisan bayramımız kutlu olsun hepimize, tüm çocuklara.
Evet. Bütün çocukların 23 Nisan'ı kutluyorum. 23 Nisan'ımız Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Evet, Atatürk'ümüze teşekkür ediyoruz değil mi anneciğim? Evet.
23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkesin kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkesin kutlu olsun. 23 Nisan Egemenlik Çocuk Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.